Uygun fiyatlı bilgisayar mı toplamak istiyorsunuz? Bütçeniz düşük ama G T A beşi kasmadan yüz yüz yirmi F P S oynamak mı istiyorsunuz? Bütün sitelere dolaşıp tek tek fiyat incelemekle uğraşmak istemiyor musunuz? E o zaman çözüm bizde. Videomuzu izleyerek videomuzun ilerleyen zamanlarında sizlere göstermiş olduğum yöntemlerle artık tek tek sitelere girip fiyat karşılaştırmanıza gerek yok. Haydi şimdi videoya geçelim. Merhaba dostlarım, bugün sizlerle bilgisayar nasıl toplanır, yirmi üç bin T L bilgisayar nasıl toplanır uygun fiyatlı fiyat performans cihazımızla sizlerle sizler için bütün testleri yaptım. Oyun testleri, ondan sonra F P S testi, dar boğaz testi, hepsini yaptım. Hepsinin sonucunda müthiş bir fiyat performans cihazı topladığımı düşünüyorum. Şimdi cihazımızın fiyatı yirmi üç bin T L. Burada da gösterilen cihaz sistemi burada gösterilen ama yalnız anakart yok. Şey anakart diyorum pardon, kasa yok. Kasa olmadığı için uzay sistem kuracağız cihazımızı. Çünkü biz fiyat performans cihazı istiyoruz. Biz lüks bir cihaz istemiyoruz. İsteyen arkadaşlar kasada alabilir. Şimdi Epey diye bir sitemiz var. Bu sitede fiyatları karşılaştırıp, cihazları karşılaştırıp hangi cihaz hangi fiyat daha iyiyse onu bu site sayesinde satın alabiliriz. Reklam değildir arkadaşlar. En baştan söyleyeyim. Bu işletim sisteminin bu parçalarının tek tek fiyatı linkte sevgili dostlarım. Hepsini tek tek görüp girip inceleyip satın alabilirsiniz veya yorumlarda istediğiniz bir cihaz varsa bunları bana iletebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi puanlamalarımız burada. Size cihazımızdan bahsedeyim. Arkadaşlar B dört yüz elli M A Pro Max bir anakart seçtim. Çünkü B dört yüz elli seçme sebebim A serisi seçip daha uygun fiyata da getirebilirdim. Ama dedim ki en azından işlemci overclock yapabilirsinler vesaire. Daha geniş kapsamlı kullanabilsinler diye anakartı. O yüzden yaptım. Şimdi işlemcimiz Ryzen yedi beş bin yedi yüz X. Ryzen beş beş bin altı yüz koyacaktım ama dedim ki birazcık daha iyi olsun yani sonuçta cihaz topluyoruz. Asus'un R X altmış altı yüz ekran kartı var. Bunu ben de kullanıyorum. G T A beşte rahatlıkla yüz F P S ultra ayarlarda alabiliyorsunuz. O yüzden bu ekran kartını seçtim. M S I'mizin altı yüz watt güç kaynağı var arkadaşlar. Bunu da yeterli olarak düşündüğüm için koydum. Bronz sertifikalı bir güç kaynağı. Corsair'in on altı gigabayt RAM'ini koydum. Bellekleri. bin altı yüz T L fiyatı. Fiyatı uygun. Ve beş yüz gigabayt M iki S S D koydum arkadaşlar. Fiyat performanslarda pek S S D koymazlar ama ben bunu da yap koydum. Bu şekilde cihazımız ama uzay şeklinde toplayabilirsiniz. Yani uzay nedir? Anakartı üstüne cihazları topluyorsunuz. Güç kaynağını bağlıyorsunuz. İşte çalıştırıyorsunuz ve dışarıda masanın üstünde cihaz çalışıyor kasa olmadan. İsterseniz buna bin lira civarı bir kasa ekleyerek de hani bütçeniz yeterse. Ben bunları daha S S D işte RAM konusuna falan değinmek için bu fiyatta bu şekilde yaptım. Ekran kartımız da güzel yani düşük bir ekran kartı koymadım sevgili dostlarım. Videomuz bu şekilde. Epey'den de girip buradan dilediğiniz ürünleri karşılaştırabilirsiniz. Burada puanı yazıyor. Dediğim gibi burada telefon, tablet, bilgisayar, bilgisayar parçaları, ne bileyim aklınıza ne gelirse bunların hepsini yapabilirsiniz sevgili dostlarım. Karşılaştırabilirsiniz. Sorunuz olursa yorumlara yazarsınız, cevaplarım. Teşekkür ederim videoyu buraya kadar izlediyseniz bir yorum yapmayı unutmayın. Abone olup beni desteklerseniz de çok memnun kalırım. Sizleri seviyorum. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.